Ya oğlum huzur bu işte ya. Vallahi var ya bak, yıllardır arayıp da ulaşamadığım huzur bu ya. Ya biz niye yıllarca tır çekmişiz? Topraktır, asfalttır, kötüdür, bötür. Ya niye uğraşmışız baba biz bunlarla ya? Hayat bak bu. Güzelliğe bak ya. Lan bizim malı yükledilerse bakıp da çıkalım ya. Arkadaşlar artık kamyon şoförlüğüne başladık. Bundan sonra kamyon mu sürsek ne yapsak ya? Bak ne güzel ya. Tarlaların içerisinde ağaçları kestiler. Bak kamyona yüklediler. Çok güzel bir kamazımız var arkadaşlar altımızda. Ukrayna yapımı. Şu anda da İsviçre'deyiz abi. İsviçre'de parayı bol veriyor. Şöyle <laughs> Şimdi çıkayım. Ha, ipi iyi bağladınız mı lan? Tamam, güzel, dökülmez herhalde. Şu biraz sakat duruyor ama onu da bacağından bağlamışlar. Ne kadar saçma bir bağlama ya. Kim bağladı lan bunu? Neyse şuradan at Aa, atlayayım aha. Ha. Evet, böyle güzel bir aracımız var arkadaşlar. Kamazımız var yüz yirmi beş. Ukrayna plakalı bir araç. İsviçre'deyiz. İsviçre'de hareket edeceğiz. Tarladan malımızı yükledik arkadaşlar. Tarladan şoför, dayı, ağa, teyze her neyse o şekilde devam ediyoruz. Yavaştan arabamızın içine geçelim abi. Çok güzel eski model bir araba. Şurada ufaktan güzel bir gösterge saatimiz mevcut. Mükemmel değil mi ya? Araba gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm detaylarıyla, tüm hatlarıyla şu an karşımızda. Şuradan kafaya kaldırıp da sunroof açıp içeriye hava alabiliyoruz. Ama şu an toprak yolda gideceğimiz için böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Şuradan da bir yudum sodamızdan, Kızılay maden suyumuzdan alalım arkadaşlar. Yavaştan şöyle kontağımızı açalım abi. Evet. Hadi bismillah. Bunun zopçuğu nerede? Oo. Bak zopçuğun güzelliğine bak. Şöyle yavaştan ben bir hareket edeyim bakayım. Şu gösterge saatini merak ettim bak. Hava doldu herhalde. Arabanın havasını boşaltmamız lazım. Şöyle yavaştan kenardan kenardan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hızımızı alacağız. Sakin sakin devam edeceğiz. Şöyle ağır ağır yolumuza bir bakalım arkadaşlar. Abi bu tır şoförlüğünden biraz daha keyifli ve biraz daha güzel. En azından hava alıyorsun, oksijen alıyorsun. Yani ağaçların içerisindesin. Böyle köylülerle sohbet ediyorsun, organik meyve yiyorsun, içiyorsun. Güzel yani abi, her şey çok güzel burada ya. Bence artık yavaştan buralara doğru yönelmenin vakti geldi geçiyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş malı da dökmeden, yaklaşık hiç yoksa üç dört ton var. Şimdi şuradan biraz daha sol tarafa doğru kayacağım ki araca azar vermeyelim arkadaşlar. Hızlı da gidemiyoruz. Engemeler çok. Arabayı Allah etmesin kafamıza, başımıza, götümüze, gözümüze geçiririz falan, sonra sıkıntımız büyük olur arkadaşlar. Yapmamamız gereken şeyler oluşabilir. Şuradan bura biraz biraz engebeli. Ay çiçekleri. Arabanın kornası da şeker bir kornası yok mu arabanın ya? Çok tatlı. Biraz daha yavaştan arkadaşlar. Şu az üst taraftan giriş yaptım. Şu üst taraf var ya bak, şuradan hemen sağa dönünce ben şuradan şöyle kamyoneti dökmeden götürebilirsek. B M C'den sonra iyi geldi arkadaşlar bu. Yani B, biliyorsunuz ben B M C kullanıyorum gerçek hayatta. B M C'den sonra çok iyi geldi. Çıkalım arkadaşlar şuradan.
Şöyle asfalta düş. Bir dakika ya, yanlış girdik. Yanlış gidiyoruz. Tamam, buradan yapıştıracağız arkadaşlar artık. Vay be, asfaltta otlar bitmiş, gördünüz değil mi? Rüzgar tribünlerinin de bu kadar yakınından geçmemiz enteresan. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Şu hurt keresteleri de götürüp sağ salim teslim edersek herhangi bir sıkıntımız olmayacak çok şükür. Bakalım ne kadar uzun bir süre yolculuk yapabileceğiz bu arabayla. Alo. Ha abi yükledim. Yükledim malı. Vallahi gidiyorum. Nereye gidiyorum? Dümdük gidiyorum öyle. Gel dediniz geliyorum ben de. Nereye? Zürih'e mi? Ya abi ne yapıyorsun ama ya? Çok yanlış yere gidiyorum ben şu anda. Yok abi tam ters istikametine gidiyorum ben Zürih'in şu anda ya. He, mazot aldı gidiyor. Sen aldın gidiyorsun. Ben aldım gidiyorum. Herkes alan gidiyor anasını satayım ya. Tamam dur şu ileriden bir yerden bir U dönüşü mu dönüşü bir şeyleri yapayım da geleyim abi. He. Senin zamanlamanı abi. Teşekkür ederim abi. Kendine iyi bak abi. Allah'a emanet abi. Siktir git. Abi biz senin ağzına sıçam. Oğlum böyle şey olabilir mi ya? Adamların gelmiş geçmişini. Hayatımda yapmış olduğum en güzel yolculuklardan bir tanesi daha arkadaşlar. İsviçre gerçek hayatta da acaba böyle güzel mi bak? Şu an bu oyun içerisindeki bütün haritalara bakıyorsunuz abi. İsviçre'ye geldiğim zaman acayip bir huzurlu ortamlar var. Yani şu sağa sola baksana bir. Çok güzel abi yani. Hani İsviçre'de bir de şöyle bir durum söz konusu. Adamlar Dünya Bankası olduğu için adamların herhangi bir şekilde üretime ihtiyacı yok ki. Para bok gibi akıyor adamlara. Ya adamların güvenliğe de ihtiyacı yok abi. Tüm dünyanın kara parası orada. Yani örnek veriyorum, yarın bir gün işte Rusya gidip de İsviçre'ye savaş açsa tüm dünya Rusya'ya savaş açar, anladın mı? Yani İnsanların parasına dokunmayacaksın. Hele ülkelerin asla dokunmayacaksın. Ondan dolayı adamlar doğal güzelliklerine dokunmuyorlar. Hani herhangi bir sanayileşmeye gitmedikleri için doğal güzellikleri de doğal kalıyor. Yani İsviçre aslında gidilip görülebilecek, gezilebilecek bir yer olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Şuradan mı gireceğiz lan? Bence biraz daha aşağıdan gideceğiz gibi geldi bana ama. Arabanın vitesi zor geçiyor bu arada. Viraj dönerken vites atan ilk şoför de benim o galiba. Bu da benim için yapmam gereken bir şeylerden bir tanesiydi. Bu arada oyun içi sistemdeki elektronik göstergeyle araç içerisindeki göstergenin aynı anda ilerliyor olması bu modun yapımcılarının gerçekten profesyonelce bir iş yaptıklarını göstermiyor mu? Bence gösteriyor abi. Bir de kırmızı ışıkta da duralım hoppa. yüz kilometrede bir yolumuz kaldı arkadaşlar. yüz kilometre sonra varış noktasına ulaşmış olacağız. Hala göstergelerin ne işe yaradığını anlayamadım bu arada ha. Ya şu anda canım acayip lobet sürmek istedi abi. Oo, bir Kirkenes madene insek aslında bir lobetle mükemmel olur ya.
Lan ben arabayı sollayayım diye sağa sinyal yaktım, geçemedim anasını satayım, adamlar bastı geçti lan. Solumuzdan da bir Renault'un tırı bizi sollamak istiyor. Bu arada ufak bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Instagram, YouTube veya TikTok platformlarında beş bin ila on bin arasında bir takipçi ve üstü takipçisi olan arkadaşlarımız varsa ve para kazanmak istiyorsanız Discord'dan özelden bana yazın arkadaşlar. Minimum doksan altı dolar maaşlı bir uygulamada sizi partner olarak yayıncı yapabilirim. Böyle de bir e, ajansımız var, bilginiz olsun. Ajansa alımlarımız da mevcut. Eğer gerçekten hani para kazanmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Herhangi bir şekilde dolandırıcılık molandırıcılık yok. Bizi biliyorsunuz, biz dolandırıcı adamlar değiliz. Ya da dolandırıcı adam da olabiliriz ama biz dolandırmayız arkadaşlar. Biz bizi sevenlere bir şey yapmıyoruz. Biz sevmeyenlere bir şey yapıyoruz. Genelde böyle çükünü kaldırıp bize doğru sıvazlayıp üstümüze koşanlara karşı böyle şak şak yapma şeylerimiz var ama dediğim gibi yani şu anda ajans böyle içerik üretecek kişiler arıyor arkadaşlar. Eğer düşünürseniz Discord'dan bana yazın, görüşelim. Teşekkür ediyorum. Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Videoya like atıp beğenmeyi de unutmayın. Ya V R'ı ayarlayabilsem şu bilgisayara V R gözlükle E T S iki oynayacağım arkadaşlar. Yani bundan sonraki tüm videoları V R iki ile, V R iki ne ya, V R'dan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E T S iki videoların tamamını. Yani şu kabinin içerisinde gerçek anlamda bakacağız etrafa. Ben böyle kafamı sağa çevireceğim, sağa dönecek kabin. Sola çevireceğim, sola dönecek. Yaklaşacağım, böyle direksiyona yaklaşacak. Baya baya gerçekçi bir a, böyle deneyim yaşatacağım. Gözlüğü aldım. Bağlantıları bağlantılarını her şeyini aldım ama gözlüğü E T S'ye nasıl senkronize edeceğimi henüz bulamadım abi. Onu aray- arıyorum. Arıyorum, bulacağım. Bulursam da sizlere söyleyeceğim. Eğer içinizde bilenler varsa bana yazın arkadaşlar. Birlikte ayarlamalarını yapalım. Çekimlere de başlayalım abi. Bu arada Zürih'e de çok az bir yolumuz kaldı. Zürih tabelasını da gördük. Buradan devam ediyoruz. Yani şu İsviçre'de yaşıyorum arkadaşlar. yirmi sekiz yaşındayım. Şu an kendimi on sekizlik çıtır hissediyorum. Anladınız mı? O kadar güzel, o kadar rahatlatıcı bir ülke ki. Gerçek hayatta da İsviçre'ye yerleşsek aslında fena olmaz ya. Kardeşim sen can taşıyorsun, ben mal taşıyorum. Ama yok, sendekiler de mal ya. Sağa dönüyorsun orman, sola dönüyorsun orman. Evet, şu an itibariyle de arkadaşlar Zürih'e girmiş bulunuyoruz. Adamların şehirlerinde bile ağaç var ya, enteresan bir ülke dediğim gibi. Buradan sola döneceğiz, az ileride bırakacağız malı mülkü. Şuradan arkadaşlar ben bir dönüş yapacağım. Dinlenme alanı burası. Şu otelde birazcık konaklayacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da malı teslim edip yolumuza devam ederiz. Şuradan ben bir içeriye gireyim abi. Aracımıza da şöyle güzelce bir park edelim. Ben de bunu anlamıyorum ya. Burada her yerde parklar böyle çapraz çapraz ya.
Ben arkayı görmeden bu arabayı nasıl park edebilirim acaba? Şöyle geri geri yanaşalım ya şöyle. Ama hocam siz ayrımcılık yapmışsınız. Burada her şey arabalara göre, hiç kamyonet yok mu ya? Tamamdır. Arkadaşlar gelmiş bulunuyoruz. Bir videonun daha sonuna bu şekilde geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.